Çaban yarak içinde demek. Hidra baba birinci gene. Ve sen anıran amele sakın ha gelip 3 günde bir diss yazıp da bana primci deme. İşini gördüm gök lalesi, şimdi atla yataktan. Gel be patlama hapla, takılma sapla gavatla. Benden iyi rap yapacaksın desen abrakadabra. Ben takma dişli geziyorum bu ipne takma yarakla. Pirincin taşlarını sana mı düştü ayıklamak? Fazla gelir sana bu parça, artık adamı sayıklama. Ben fakiri ayıplamam fakat sensin hayıflanan. Götünü beleşe verdiğinden yok sanırım kayıt paran. Ayık kafan, bana dalaşman için hiçbir sebep yok. Anca götünü yırtıyorsun, o şarkılarda emek yok. Yaptığın şop çok komik, ben adamı bir pancımla döndürürüm karıya, bu yüzden şop yapmama gerek yok. İlk ve son bu reklama gerek yok, böyle tek çakacağım. Hoşuna gider dinle bununla, kulakların rap tadacak. 20 günde 48 satır mı sokayım reklamına? Bu şarkıdan sonra söyle nasıl hala rap yapacağım? Uğraşmadım yazmak için, kimse gelip sormasın. Çok uğraşıp yazsam olurdun lan kemik torbası. Bana diss atma hayallerine kapılan rapçi bozmaları. O hayallere son verin ki sonumuz böyle olmasın. Böyle koyarım amına, anladın mı Hidra rap demek. Benim adım Metin Oktay'sa sen Mustafa Pektemek. Dinledikçe kudur göt, stüdyo kapını tekmele. Ben bir karıyı bir kere sikerim, başka cevap bekleme. Yeter mi lan? Birbirini, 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 bir, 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 bir. Anıl Grogi sabaha kadar sikip dur.